Evet, bahçemize gidiyorduk İpek'le, kızımla birlikte. Dün böyle talihsiz bir olay yaşadık. Allah'tan hızımız yavaştı. 1-2 saniye geç kalsaydık belki de ağaç üstümüze düşecekti. Oradaki insanlar da bir tepki gösterdik. Tabii tepkimizi koyduk. Fakat pek umursamadılar. Yani böyle bir şey kimsenin başına gelsin istemiyoruz. Daha tedbirli olunması lazım bu gibi durumlar için. Orada ağaç kesiyorlardı. Ağaç yola düştü gördüğünüz gibi. Videoyu izlemişsinizdir. Kızım çok korktu. O esnada çok korktu. Hiçbir güvenlik önlemi alınmamıştı. Yol kapatılmamıştı. Jandarmanın muhtemelen bilgisi de yoktu. Bu gibi durumlar için yolun kesilmesi gerekiyor. Fakat böyle bir şey olmamıştı. Emir Seyit'e 1-2 kilometre kala oldu. Eski Turhal yolunda oldu. Orada ağaçları kesiyorlar. Evet, hiçbir güvenlik önlemi almadan ağaçları kesiyorlar. Hiçbir önlem almamışlardı. Ne bir ikaz vardı. Ne olduğunu anlayamadık yani. Şok olduk, şoktaydık. Ben yan taraftan devam ettim. Hatta oradaki insanlara da bir tepki gösterdim. Bu şekilde bir şey olmayacağını, insanların hayatını tehlikeye attığınızı söyledim. <clears throat> Fakat pek umursamadılar, öyle söyleyelim.